Keza Seyda Keser. Önemli isimler yetişiyor. Sol direkler devam ediyor. Bir sol direk daha. Sol direkler yeniden. Hacı Krasniqi'den. Sol kroşe savurdu, isabet yok. Sol kroşe tekrar. Sonra boşluğuna gitti rakibinin Hacı Krasniqi. Robin Krasniqi, Hacı Krasniqi anlat deseler tek kelimeyle Bay Aparkat derim kendisine. 29 yaşında Polonyalı boksör. 30 yaşında Robin Krasniqi. Kosova'nın Junik kentinde doğdu. Sol direkler Robin Krasniqi'den. Aparkat geldi. Sol direk tam istediği şekilde değil ama. Aparkat denedi tekrar. Sol direkte uzanıyor Polonyalı. Çok hareketli sol direklerle arıyor rakibini. Robin Krasniqi sol direkler denedi. Sağ kroşe hemen soluyla cevap veriyor Polonyalı. Kolay maç olmayacak gibi. Tekrar aparkat denedi, omuzuyla aldı. Boşa sallanan yumruklar, sol kroşe devam ediyor. Krasniqi'den sağlı sollu kroşeler. Polonyalı kariyerinde bakın şimdi sıkı durun kaç yenilgisi olduğunu söyleyeceğim. Polonyalı boksör 27 tane yenilgisi var. Ama her şeye rağmen varıyla yoğuyla Grafka, Bartolomej. Aparkat sol kroşe, sağ kroşe. Polonyalı bayağı zor durumda. Robin Krasniqi niyeti bozdu biraz. Aparkat denemesi tekrar. Üçüncü roundda nakavt eder demiştim Barış Aragün'le yönetmenimize. Sol kroşe. Sol direk denemesi var Polonyalı'dan tekrar. Sağ geldi Polonyalı'dan. Sağ kroşesi yeniden. Sağ kroşe Krasniqi. Bir sağ kroşe daha. Üzerine gitti sağ direk. Polonyalı ağır darbeler aldı. Oliver Bryan maçın hakemi. Sol direkler yeniden. Sol aparkat. Tekrar geliyor. Sol kroşe, sağ direk. Bir daha gitti Polonyalı üzerine. Sağ kroşe yeniden. 8 roundluk karşılaşmanın 4. roundundayız.
Jetzt Jab wieder.
Sağ kroşe bir kez daha.
Hopp, jawohl, ja, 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 ja. Auf die Ohren. Und jetzt in die Mitte.
Şimdi 5. rounda pek yapmadığını yapan bir Krasniqi görüyoruz. Çok sert girdi 5. rounda. Arka arkaya darbelerle Polonyalı'yı yıldırmaya çalışıyor. O da karşılık vermeye başladı. Bu maç içinde pek yapmadığını yapmaya başladı Krasniqi. Sol kroşesini vurdu Polonyalı boksör. Şimdi Krasniqi sol kroşesini vurdu, çekildi. Biraz yorulur gibi oldu. Sağ kroşe yeniden. Bir daha gitti, çenesinin ucundan yakaladı. Bir daha gitti, sol direk vurdu. Son saniyeler 6. roundu da bitiriyoruz.
Stop.
Sol direk geliyor. Sağ kroşesini vurdu Krasniqi. Hacı Krasniqi. Arka arkaya darbeler. İşte bakın tempoyu arttırdı. Krasniqi zor anlar yaşıyor değerli izleyiciler. Aparkat vurdu. Bir aparkat daha geliyor. Bir aparkat daha. Bay Aparkat mesleğine geri döndü. Kosovalı da gitti üzerine. Kritik bir round. Son rounddayız. Burada kıyametler kopuyor. Takdir topluyor iki boksör de. Maç gibi maç. Adeta Las Vegas'tayız sevgili izleyiciler. Sağ kroşesini vurdu. Üzerine gitmeye devam ediyor. Sağlı sollu darbeler. Yıkılmadılar. Ayaktalar. Polonyalı da gitti üzerine. Ve mücadele bitti. Helal olsun.
Dieses Kampfes im Supermittelgewicht, Robin Krasniqi.
Robin Krasniqi kazanıyor değerli izleyiciler.